Cilo Dağı'nın eteklerinde bulunan Kadıköy'deyiz. Daha önce ilkbaharda ektiğimiz patateslerin bugün hasadını gerçekleştiriyoruz. Bu köyde yaklaşık 100 dönüm alanda patates ektik. Bugün de özellikle de her zaman vurguladığımız gibi her zaman kadın çiftçilerimizin tarlamızda artık görmek istiyoruz. Yani ekonomimize yön verecek kadınlarımızdır. Biz de Yüksekova'da kadınların ön planda, özellikle de kadın çiftçilerimizin hem bilinçlendirilip eğitilmesi konusunda ve bunların ekonomiye katkı sunabilecek bir potansiyele sahip olmasını her zaman arzu ediyoruz. Ve biz de Ziraat Odası olarak burada ektiğimiz patateslerin bugün hasadını kadınlarımızın eliyle topluyoruz bugün ve şunu çok iyi gördük. Yüksekova'da artık üretim var. Yüksekova'da bereket var. Biz de bu konuda patateslerimizde çok güzel bir verim aldık ve inşallah burada hem iç piyasada hem de yakın şehirlerimizde bu patateslerimizi piyasaya arz edeceğiz. Bu elde ettiğimiz gelirle beraber hem burada çalışan kadınların istihdam edilmesi konusunda onların da kendi evlerine ekonomi bir katkı sunabilecek bir potansiyele dönüştüreceğiz. Tabii bu sene sadece pilot bölgesi olarak Kadıköy'ü gerçekleştirdik. Gelecek sene de bütün Yüksekova'da her alanda patatesin üretimi gerçekleştirilmesi konusunda çalışmalarımızı tamamlayacağız. Bu kadar güzel bir coğrafyaya sahip olmamızla beraber Cilo Dağı'nın eteklerinde bulunan verimliliği ve oksijenin, o kaynak suların elde edilmesiyle de tabii bu da verim Verim konusunda ürünlerimize bir olumlu bir katkı sunuyor. Biz de bu zenginliğe sahip olmamızla beraber artık topraklarımızı değerlendireceğiz. Ekilmeyen, biçilmeyen toprak bırakmayacağız.
İlk defa böyle bir yerde şahit oldum böyle bir çalışmaya. Kendime bir faydam oldu. Öncelikle Perviz Başkan'a çok teşekkür ederim. Ziraat Odası Başkanı. Onun sayesinde buradayız. Ben üniversiteye hazırlık sınavına gireceğim. Yani onun sayesinde bir katkım olacak, bir faydam olacak kendime de, aileme de olacak. İlk defa tarlada çalıştık. İlk defa böyle bir şey yaptık kadınlar için. Devamı da gelecektir umarım. Çok mutluyuz. Kendime de bir faydam oldu dediğim gibi aileme de çok büyük faydalarım oldu. Cilo Dağları'nın eteklerinde 50 ton hasatda sahip olduk. Teşekkür ederiz ilk baştan. Ben ilk defa çalıştığım bir yerde çok mutluyum. Ki ben değil, annelerimiz burada, bütün köylü burada. Bütün kadınlar burada daha doğrusu. Bütün iş kadınlardaydı. Yani kadınlar çok şey başarabildiğimizi gördük.
Tarlaya patates toplamak için geldik. Önce ekimini yaptık, şimdi de hasadını yapacağız. Bu patatesleri biz geçim için topladık zaten. Önce kendimiz için, daha sonra Yüksekova halkı için. Yani daha sonra yol çıkartmaya düşünüyoruz daha geniş alanlara. Ben üniversite öğrencisiyim. Seneki hasat bayağı iyi geldi. Yani patateslerin kalitesi gayet iyiydi. Yani toprağın kalitesi çok iyi. Ekim alanı da bayağı geniş. Arsa olarak da bayağı verimli bir toprak sahip. Zaten Cilo Dağı'nın eteklerinde olduğu için de çok verimli bir toprak. 100 dönümlük arsa zaten. Bunu daha da genişletmeyi düşünüyoruz inşallah. Perviz Başkan'ın yardımıyla da. Çok teşekkür ederiz Perviz Başkan'a bize bu olanağı sağladığı için.